Önemli bir aslında turizm konuşacağız. Turizmin de en önemli ve son dönemlerde daha da artan bir şekilde tüm dünyada ilgi gören alanı gastroturizm. Özellikle Türkiye'nin bu anlamda çok ciddi bir potansiyeli var. Hemen hemen her ilin çok daha öne çıkabileceği konulardan birisi. Gastroturizmin de aslında en önemli etkinliklerinden birisi GastroShow. Bugün Turkuaz Medya Merkezi'ndeydi. Bugün ve yarın. Ve Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'u ağırladık. Hemen açıklamalarını getirelim. Üzerine konuşacağız.
Her zaman ifade ediyoruz. Türk mutfağı hem ekolojik hem de kültürel bağlamda sürdürülebilir bir mutfaktır.
Avrupa'nın en büyük gastronomi turizmi etkinliği GastroShow Turkuaz Medya Merkezi'nde başladı.
Yaratıcı mutfak sanatının
Etkinliğin açılışında konuşan Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, zengin Türk mutfağının gastronomi turizmine yaptığı katkıya dikkat çekti.
Ülkemizin turizm geliri 2023 yılında bir önceki yıla göre %12 artarak yaklaşık 56 milyar dolar oldu. Toplam gelir içerisindeki yeme içme harcaması ise %19 oranında artış gösterdi. Bu açıdan ülkemizin mutfak kültürü, gastronomi turizmi açısından bizlere büyük bir avantaj sağlamaktadır.
Bakan Ersoy, Türkiye'nin dünya turizm sıralamasında ilk sıralarda yer aldığını söyledi.
Dünyada yeni turizm perspektifini en iyi analiz eden ve bu yeni anlayışa uygun bir altyapı geliştirmeye çalışan ülkelerden biri Türkiye'dir. Bugün Türkiye olarak dünya turizm sıralamasında ilk beşin içinde yer almaya başladık.
Türkiye'nin gastronomi turizminde öne çıktığını ifade eden Ersoy, öne çıkan destinasyonları da sıraladı.
Bu açıdan bizlerle uluslararası gastronomi dünyasının temsilcileri turizm pazarının gerçek aktörleri arasında yer almakta, turizmin gelişmesine büyük katkılar sağlamaktadırlar. İstanbul, İzmir, Bodrum gibi destinasyonlarımız birer gastro city olarak öne çıkmakta.